Bazı iddialar gündeme geldi en son biliyorsunuz. Ee, Songül bu iddiaları attı ortaya. Ee, bir de başkaları arandı. İşte Nihal'le Özkan'ın arasında önce sanki e, Songül'ü ve Levent'i e, yaralamaya yönelik bir işbirliği içindeyken sonrasında bir yakınlaşma olduğu, hatta Özkan'ın Nihal'e ev tuttuğu yönünde. Bu ilişkiyi kabul ediyor musunuz? Var mı böyle bir şey Nihal?
Asla.
Asla.
Kesinlikle.
Kesinlikle yok.
Asla yok.
Ee, niye böyle bir şey yapıyorlar peki sizce?
Ya bunca iftira atan, bunca şey yapan bunu yakıştırmış çok mu? Serap Hanım.
Şimdi şunu şuraya bir Özkan yazayım da. Özkan'ın efendim, ay iki miydi üç müydü? Üç çocuğun vardı.
İki. Benim mi? İki.
İki, ilk evliliğinden.
İki.
Ee, boşanmış kendisi. İki tane çocuğu var. Ee, ve daha sonra biliyorsunuz iki bin yirmi yılında e, sosyal medya üzerinden Songül isimli üç çocuk sahibi e, Orhan'la evli e, Songül'le bir münasebet, yani bir mesajlaşma, o bu bir trafik başlıyor biliyorsunuz. Sonra ama e, boşanıyorlar Orhan Bey'le Songül Hanım. Sonrasında Orhan Bey yine sosyal medya üzerinden burada bizim konuğumuz olan Nihal Hanım'la olabilir. O da boşanmış, Levent'ten üç çocuğu var. O da bekar bir kadın artık. Orhan Bey de bekar bir adam olarak bir yakınlaşma olur aralarında. E, Nihal, o zamana kadar sen aynı muhitlerdesiniz ya aşağı yukarı. Sen değil mi, yakınsınız yani.
Çok yakın değil.
İlçeler farklı.
İlçeler farklı ama hiç hayatında Songül'ü görmedin, bilmiyorsun.
Hı hı. Hayır. Hayır.
Orhan'ı zaten bilmiyordun sosyal medyada tanışana kadar.
Hayır.
Özkan'dan hiç haberin yok.
Hiç haberim yok.
Sen Levent Bey'le evliydin. Üç tane de çocuğun vardı.
Evet.
Boşanma sebebiniz çok önemli değil ama geçimsizlik mi ne?
Geçimsizlik.
Peki Levent senin peşini bırakmıyor. Bir buçuk sene boyunca, doğru mu?
Tekrar denemek için evet çok çabaladı, uğraştı.
Sen şans vermek istemedin bir daha.
Ya birkaç kere tekrar denedik. Hatta aile danışmanlığına da gittik ama olmayınca olmadı.
Hı.
Herkes yoluna baktı sonra işte.
Baktı ama Levent Bey anlattığına göre çok yoluna bakmadı. Seni ikna etmek için biraz geldi yani üzerine.
Çok uğraştı. Çok geldi evet.
Sen de aşık olmadığın halde, sevmediğin halde Orhan Bey'in evlenme teklifine evet dedin.
Evet.
Bu gerçek mi ya?
Gerçek.
Bu sadece Levent'ten kurtulmak için mi gerçekten?
Evet.
Yani Orhan Bey'e hiçbir yakınlık, bir duygu hissetmedin mi?
Hissetmedim.
Ne diyorsun ya?
Evet, hissetmedim.
Bir kadın için hiçbir şey hissetmediği bir adamla evlenmek. Ya kaçıp kurtulsaydın oralardan, başka şehre gitseydin, bir işe girseydin.
Tabii.
Yazık değil mi hem adama? Sen bayağı peki siz böyle nikah mı yaptınız, düğün mü yaptınız?
Nikah yaptık.
Gelinlik giydin,
Normal bir elbise giydim sadece.
elbise giydin.
Abiye tarzı.
Yani bir heyecan yaşamadın.
Hayır.
Serap Hanım, yani Nihal Hanım için bu ne kadar kötü bir şeyse bir de Orhan Bey'in yerine empati kuruyorum da yani Orhan, Orhan Bey'in durumunu bir bence Nihal Hanım'la kıyaslanamayacak kadar daha kötü. Düşünsene başka bir adamdan kurtulmak için Orhan Bey'le formaliteden evleniyorsunuz. Bu adamın bunu öğrendiğinde ne düşün?
Şimdi öğrendi zaten,
Yani
Ama tabii
yayında öğrendi ve çok büyük hayal kırıklığına uğradım dedi. Demek ki ona da çok yansıtmamışsın bunu. Seviyormuş gibi yapmışsın herhalde.
Yaptım, evet.
Aa, peki Nihal, şimdi sosyal medyaya giren ve Orhan Bey'le orada yakınlaşan bir kadın ya da Orhan Bey muhakkak bir beklentiyle girdin oraya. Yani birisi hani karşıma çıkar, belki hoşlanırım, bir arkadaşım olur, sonra evlilik. Bir tek Orhan Bey,
Yok hayır, ben Levent'e şöyle bir kelime kullandım. Karşıma çıkan ilk adamla evleneceğim dedim. Ve o sırada da Orhan çıktı zaten.
ne biliyordun Orhan Bey'in seninle evleneceğini, sen mi ikna ettin evlenelim diye?
Hayır, kesinlikle ben istemiyordum. O ikna etti.
Bu arada Nihal çok güzel bir kadın. Yani o maskesini çıkardı, ben hani niye çıkarmıyorsun diye dişini göstermek için. Çok güzel bir kadın Allah için.
Evlenmesini de hızlandıran biziz zaten.
Evet.
Siz derken?
Özkan Bey sağ olsun.
Yani biziz, biziz derken Songül, ben, Levent bunları sıkıştırmaya başlayınca bunlar da bir an önce nikah yapıyorlar.
Ha. Ha. Nikah yapalım. Aslında o kadar süratli olmayacaktı yani.
Biz ayırmaya çalışırken bunları birleştirmiş olduk yani.
Nihal, sen şimdi e, Songül seninle ilgili bir sürü iftira atmış, işte Özkan'ı senin sevgilinmiş gibi göstermeye çalışmış vesaire. Ama sen Orhan'ın o gün dedin ki ben hala eski eşini yani Songül'ü sevdiğini düşünüyorum dedin.
Kesinlikle.
Hala öyle düşünüyorsun.
Kesinlikle.
İn- o inkar etse de.
O inkar etse de, çünkü ben yaşadım bir ay boyunca o evde. Yani otuz iki gün. Orhan öyle diyor. Ben biliyorum onun için ne kadar gözyaşı döktüğünü ve öyle işte.
Songül'ü nasıl anlatırsın? Ya ne yaptı sana bu kadın?
Ya ben Songül'ü normalde hiç tanımıyorum. Biz daha Orhan'la evlenmeden önce e, beni aradı. İlk başta yazıştık, sonra araşmalar. İlk başta tabii ki bana e, çok kötü konuştu. E, küfürlü, hakaretli konuştu. Ben de ona e, daha sonra ben aradım onu tekrardan. Geceydi. Tamam Songül dedim. İnanıyorum sana dedim. Orhan'ı terk ediyorum dedim. Ve ediyordu.
Terk et dedi yani, bırak dedi.
Evet.
Yahu ayrılmışsın, boşanmışsın. Bu kadın mı seni kocanın elinden almış?
Bana Songül şöyle bir kelime kullandı Serap Hanım. Ee, Orhan'la Songül ayrıldıktan sonra Orhan onu çok rezil etmiş sosyal medyada. Ereğli'de rezil etmiş ve Songül de yemin etmiş. Sen de evlenirsen hayatına kim girerse ben de seni rezil edeceğim diye. Songül de bu yemini etmiş. Sonra işte e, ben Orhan'ı o akşam terk ediyordum. Yani birlikteydik, bir yerde oturuyorduk. Gidiyordum yanından. İşte çocuklarıyla konuşturttu. Sonra Songül'ün bir tane akrabasıyla konuşturttu beni.
İkna ettiler.
Yani Songül onun yuvasını yıkmaya karar vermiş. Kiminle olursa olsun. Sen eski eşine e, biraz e, gönderme yapmak için karşıma çıkan ilk ev, erkekle evleneceğim demişsin. Orhan çıkmış, onunla evlenmişsin. Ee, Özkan kendini sevdiğini zannettiği Songül'e işte ev kurmuş, yüz bin liraya yakın para harcamış, e, oyma şeyler yapmış, isimler onlar, büyük aşk. Ve bir bakmış ki senin eski eşin Levent'le Songül ne ara tanışıyor da ilişki yaşıyor iddiası atıyorsunuz ortaya.
Ben WhatsApp durumunda gördüm Songül Hanım'ın. E, WhatsApp durumlarında gördüm. Hatta sizin e, ekip arkadaşınıza göndermiştim İzel Hanım'a. O şekilde.
Birlikte gördün onları.
Birlikte olarak görmedim. E, sadece Songül işte e, Levent'le birlikte olduğunu ima etti orada. Evet, bu resimler.
Bu fotoğraflar.
Evet.
Yani hiç birbirini tanımayan insanlar bir anda başka bir platformda, yani ne zaman ki Nihal Orhan'la, Songül'ün eski kocasıyla evlenme hazırlıkları ya da bir süreç, flört süreci yaşıyor. O zaman Songül de Levent'e yakınlık gösteriyor ve Özkan'ı devre dışı bırakıyor. Bunlar hep intikam planları gibi geldi bana.
Devre dışı gene bırakılmıyorum ki ben öğrenene kadar.
Yani Özkan, sen de biraz bu intikam planlarının kurbanı olmuşsun gibi.
Ama şöyle yani şimdi Nihal'in şimdiki eşi, Orhan'ın eski eşi Songül o dönemki Özkan'ın sevgilisi. Doğru mu? Yani kafalar yanıyor belki bunları anlatırken ama ve Özkan da Orhan'ın eski eşi Songül'ün Nihal'den intikam almak için o dönem kullandığı kişi.
Tabii, tabii.
Ama
Evet.
Evet.
kullanılmış, evet değil mi Nihal öyle oldu.
Hı, doğru.
E peki niye bu kadar samimisiniz siz?
Kim?
Biz samimi değiliz ki.
Abi can diye konuşuyorsunuz ya kelimelerin cümlesi.
Şimdi benim bütün yazışmalarım...
Yani birbirinizle arkadaş olmuşsunuz.
Şimdi hocam şöyle bir...
Yani sen Nihal'i Orhan'dan ayırmak için devreye giren kişiyken
Hocam, hocam...
Hocam ben Özkan'ı ilk defa burada İstanbul'da
şimdi
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim o zaman ben size.
gördüm. O kadar yakın oturuyoruz, görmedim.
niye bu kadar samimisiniz?
Şöyle bir açıklık getireyim. Ben etrafımda bana sosyal medyadan falan yazan çoğu arkadaşıma, çoğu kardeşime hep can diye hitap ediyorum.
Peki orayı geçtik zaten.
Sadece bu ona yapılmış bir şey değil yani.
Orayı geçtik.
Sadece bu ona yapılmış bir can kelimesi değil yani.
Orayı geçtik. Şimdi bütün bu olanlara Songül ne diyor? Onunla bir röportaj yaptık. İşte onun söyledikleri, o aslında her şeyi inkar ediyor. Üstelik de senin hani param gitti, bir şekilde duygusal anlamda da dolandırıldığını düşünüyorsun. Şimdi Songül'ün röportajına bir kulak verelim. Sonra Levent Bey telefonda olacak. Nihal Hanım'ın eski eski eşi ve aynı zamanda Songül'le bir beraberliği olduğu iddia edilen kişi ve Songül'ün eski eşi Orhan telefonda, Nihal'in halen nikahlı eşi. Ben onu hiç başından beri sevmedim. Sadece Levent'ten kurtulmak için evlendim dediği kişi de telefonda olacak ama önce Songül'ü bir tanıyın istiyorum.
Gerçekten seninki e, büyük aşk diye anlatıyorsun.
Kesinlikle. Çok sevdim hem de. Yani öyle böyle de değil yani.
Özkan Mekik, eski sevgilisi olsa da halen büyük aşk duyduğu Songül tarafından dolandırıldığını iddia ederek programımıza başvurdu. İddiaları araştıran ekibimiz cevap hakkını kullanması için Songül'e mikrofon uzattı.
Özkan Mekik ile nasıl tanıştınız?
Ee, internet sayesinde bir grupta arkadaşımın ailece kurduğu bir grup vardı. Ve orada e, resimler paylaşarak, o da ailevi, böyle aşırı bir şey değil. Ve o şekilde orada tanışıldı.
Ben aldatmadım. Orhan beni aldattı.
Orhan Bey ile evliyken Özkan Bey sizinle üç ay gizli gizli mesajlaştığını söyledi. Bu konu hakkında ne söyleyeceksiniz?
Sadece arkadaşlık, böyle bir şey olmadığını ve ben onun için yuvamı yıkmadım. Ve bunu e, Orhan adlı kişi, şahıs bunu kendi iftira atarak, çünkü iki buçuk sene önce beni aldattı ve beni döverek dalağımı patlattığı için benden intikam almak istediği için bunu yaptı. Karaladı. Ve kendi de ses kayıtlarında vardır.
Beni rezil etmek istiyorlar.
Ee, yayına çıkmasının sebebi açıkça bir söyleyeyim. Orhan Nihal şu an eski eşim ve karısının e, beraber ses kayıtları var elimde. Kurduğu bir oyundur, rezilliktir. Ve ben kimden ne almışım, ne yapmışım hepsi burada kayıtlarda vardır. Ve bunların oyununa bütün beni Türkiye amaçları rezil etmektir.
Giriş çıkış saatim belli.
Ben altı kez Ankara'ya gitmedim. Bu bir. Kendi özel aracım var. Ben yirmi yıllık şoförüm. Ben otobüsle bir kere gittim. iki kere kendi e, şahsi arabamla gittim. İki buçuk saatte Ankara'dan gelmedim. Çıkış saatim bellidir. Geliş saatim bellidir.
Orhan'la birlikte kumpas kurdular.
Zaten eşimin de elimde kanıtları var, tehditleri var. Seni rezil edeceğim diye. Ve şu an hepsi intikam alıyor. Şöyle de söyleyeyim. E, iftira diyorlar ya. Şu an eşi, e, eski eşimin eşi.
Benden intikam alıyorlar.
Peki e, size bu komplonun neden kurulduğunu düşünüyorsunuz?
Ben altmış üç milyar kredi çektim. Şu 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 hesaplarda paramı beni dolandırdı diye. Ve buna ibaret benden intikam alıyor. Nihal Hanım'ın Orhan'a yaptığını ben Özkan'a yapmış gibi müdahale ediyorlar.
Kim doğru söylüyor? Özkan mı yoksa Songül mü?
Evet, Nihal diyor ki e, aslında ben öyle bir şey yapmadım Özkan'a. Nihal Orhan'a yaptı. Onun paralarını bir şekilde aldı. Ben yapmışım gibi yansıtıyorlar. O gün de sen dedin ki Orhan Bey'e e ben karındım senin, tabii ki yapabilirsin de yani. Aslında bu noktaya gelindi. Ama Özkan, seni burada açığa çıkaran bir şey var. Diyor ki ben öyle para mara hiçbir şey.
E şimdi aldım mı diyecek ki.
Peki sen şimdi Songül'den hem duygusal olarak tamam onu ne şekilde telafi edersin bilemiyorum ama bu süreçte harcadığın yüz bin liraya yakın parayı geri mi istiyorsun?
Yo, ben aslında buraya para için de çıkmadım. Ben size, ben size zaten söylemiştim.
Do- dolandırıldım dedin ama.
Ben dolandırıldım. Ben her türlü dolandırıldım. Duygusal olarak dolandırıldım. Evet, paralarım gitti, para harcadım. Şimdi Songül Hanım hiçbir yerde çalışmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Kocasından nafaka şey almadı, tazminat almadı, hiçbir şey almadı. Bu evi nasıl kurdu? Nere, nasıl bu harcamaları yaptı? Yani nasıl yaptı yani bunları bana bir söylesin ya. Ya madem haksızım, ben madem iftira atmaya buraya geldim, ben buradayım. Niye gelmiyor ya? Burada bana saldırıyordu, affedersiniz, kaçıp gidiyor. Buraya kadar gelmişsin ya.
Sen bu kadını hala istiyorsun gibi geliyor bana.
Ya o, o sizin, o sizin, o sizin hissinizdir.
Yani nedense öyle hissediyorum. Bu yanlış hissediyor olabilirim.
Ben e, yine söylüyorum. Ben yine söylüyorum. Benim canım yandı. Başkalarının canı da yandı. Şimdi onu da açıklayacağım size. Başkasının da canı yandı. Aynı oyun, aynı entrika, aynı kumpas, aynı şekilde bir şu anda en yakın arkadaşı Songül'ün can ciğer arkadaşı aynı benim gibi mağdur olan İstanbul'da bir Halil Bey var. Bağlansın canlı yayına.
Aa, gerçek mi bunlar?
Evet.
Nihal.
Halil Bey var, bağlansın canlı yayına, o anlatsın size Songül'ü, Aynur'u. Ben hiçbir şey demiyorum yani. Bu bir
Nihal peki
Ben tanımıyorum onları.
tesadüf olamaz yani.
anladım. Sen de duyduklarını
Hı hı.
Bu bir tesadüf olamaz yani.
şey teyit ediyorsun.
Bizim ikimizin aynı yaşa- yaşaması bir tesadüf değil. Aynı oyunların kurulması bir tesadüf olamaz yani.
Nihal sence Özkan seviyor mu Songül'ü hala?
Bilmiyorum.
Biliyorsun, hissediyorsun.
Ya ben yine söylüyorum ya, ben çok sevdim.
Daha da diyor ayrılalı on beş gün oldu zaten.
Ben unutamadım. Şöyle ki unutamadım. Ben şu anda Songül'le yatıyorum, Songül'le kalkıyorum. Her, her saat, her dakika Songül var.
Beyninde, beyninde, aklında.
Hayır. Telefonlarda olsun, burada olsun. Her dakika Songül, Songül, Songül var. Ben onu unutmak için hiçbir şey kendimle bir kalamadım ki zaten. Ben ayın on dördünden beri bu işte mücadele ediyorum.
Şimdi Nihal'in eski eşi Levent Bey o gün çok konuşturamadık kendisini fazla ama telefonda onun da Songül'le ilişkisi olduğu iddiaları var. Levent Bey merhaba.
Merhaba, iyi akşamlar, iyi günler.
Teşekkür ederim. Size bırakıyorum ben sözü. Bir kere Nihal e, sizden kurtulmak için Orhan'a evet demiş, işte sevmedim diyor. Ama karşıma çıkan ilk erkekle evleneceğim dedim. E, Orhan denk geldi diyor. Bu bir. İkincisi Songül'le ilişkiniz olduğu iddia ediliyor. Bunu sizin ağzınızdan da duyduklarını söylüyorlar. E, sizi dinliyorum.
Serap Hanım, e, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. <clears throat> e, bizim ayrılma nedenimiz neydi? Nihal Hanım bir paylaşsın.
E, şiddetli geçimsizlik dedi.
Şiddetli geçimsizlik dedi. Evet, e, Nihal Hanım e, benden kaçmak için Orhan Bey'le evlendiğini söyledi. Doğru mu?
Evet.
Çaycuma hayata Songül yüzünden giremediğini söyledi. Bu da doğru.
Evet.
Rezil etti dedi.
Evet.
Bunları benden öğrenmek değil de en yakın akrabalarından öğrenmek daha mantıklı aslında. Ben taraflı konuşabilirim şu anda. Ben her şeyi gerçeği açıklayacağım. Oraya çıkmak o kadar basit ya.
Evet.
Ee, ilk bağlandığımda altı çocuk söyledim. Orhan Bey'in ve Songül Hanım'ın üç çocuğu, benim ve maalesef eski eşimin Nihal'in üç çocuğu.
Evet.
Bu olayların ne zaman başladığını açık ve net söylüyorum size.
Hı.
Benim küçük kızım her ayın son cumartesi Nihal Hanım'da buluşu altı saat görme hakkı var.
Evet.
En son geldiğinde, en son de, e, Ağustos'un yirmi sekizinde geldiğinde benim küçük kızım dükkana ağlayarak girdi. Ne oldu kızım dedim. Beni üzülecek diye bir şey söylemedi. Ablasıyla gitmiş konuşmuş evde büyük kızımla. Büyük kızım beni eve çağırdı. Kusura bakma şu an gerçekten çok sinirliyim. Pişmiş pişmiş oraya çıktılar. Türkiye altı tane çocuğu Türkiye'nin önüne attılar şu anda. Gerçekten çok sinirliyim.
Çocuklardan hiç çocuklardan hiç bahsetmiyoruz biliyorsunuz. Adın, adını bile geçirmiyoruz.
Bahsettiler.
Yani ben çok hassasım o konularda.
Geçti. İsimleri geçti.
Ben geçirmedim.
Ben de geçirmedim.
Tamam neyse.
Bir
Konuya geleyim ben.
Adı, adlarını bile
tane çocuk ismi,
Konuya döneyim. Konuya geleyim.
bilmiyorum.
bir tane çocuk ismi
Ya şunun sesi çıkmasın. Şunun sesini
Ne dedi?
konuşmadım yani.
kısın ya.
Kızınız, çocuğunuz ne dedi size?
Çok açık ve net söylüyorum. Orhan Bey demişti ya alkollü kaza yaptım Nihal Hanım gece üçte diye.
Evet.
Benim çocuğu gördüğü gündü. Ve çocuğuma aynen söylediği kelime şu. Ben çocuğun psikoloğu bitiriyorum Serap Hanım. İki aydır psikoloğu bitiriyorum, raporlarını aldım. Zaten ben hepsini...
Bir dakika. Orhan sizin çocuğunuzu mu dövmüş? Anlamadım.
Hayır, hayır, hayır. Orhan Bey kaza yaptığını söyledi ya size alkollü Çaycuma'da.
Evet, evet.
O gün akşam benim çocuğumu dokuzda bıraktı. Ve çocuğuma ben babanızı çok seviyorum, çok sevdim. Orhan'ı isteyerek evlenmedim. Geri dönmek istiyorum ama geri dönecek gücüm yok diyor benim çocuğuma.
Nihal söylüyor bunu.
Öyle bir şey söylemedim.
Evet bunu. Bunu e, bakın hanımefendi, Serap Hanım.
Ay evet.
Bakın e, bu akşam, bugün bu düğüm çözülecek. E, sonrasında ben hiçbir şey yapmadım. Bakın Nihal Hanım evlenene kadar, evlendiği güne kadar ben hiçbir arama, durumdu, sosyal paylaşım hiçbir şey yapmadım.
Şimdi özür diliyorum Levent Bey, bu düğün bugün çözülecek dediniz ama bir bekleyen çok acılı bir anne baba var.
Hayır.
Onları birkaç dakikada olsa almak zorundayım ama yarın inanın size daha uzun uzun vakit ayıracağım ve inşallah yarın bu düğüm çözülsün. Diğer iddialarınızı da gündeme getirirsiniz hiç değilse.